Merhaba Celil Bey.
Buyur hoca.
Dilan'ı soracaktım. Okula gelmeyince merak ettim.
<laughs> Vallahi artık gelmeyecek.
Neden?
Yani bir nedeni yok. Okumasını istemiyorum artık.
Ama Dilan sınıfın en başarılı öğrencilerinden. Parlak bir geleceği var.
Vallahi hoca uzun lafa gerek yok. Okumayacak dedim, okumayacak. Yani okuyup ben olacak.
Bir sorun mu oldu? Halledilecek mesele ise
Yani bir mesele falan yok. Zaten kendi karnımızı zor doyuruyoruz. Bir de okul masrafıyla mı uğraşacağız değil mi?
bunu halletmek kolay. Dilan'ı gönderin yeter. Ne masraf olursa ben karşılarım.
Hoca sağ olasın. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Okumayacak dedim mi okumayacak.
Siz gene de bir düşünün. Dilan'ın geleceği söz konusu, yazık etmeyelim.
Sağ ol hoca. İşin gücün rast gelsin. Yolun açık olsun. Bu ne ya? Herkes keyfimin kahyası olmuş.
Efendim?
Alo Emre, Sıla ben.
Sıla, iyi misin?
Ben iyiyim. Esas sen nasılsın? Hiç aramadım, merak ettim.
Sıla, ben İstanbul'a geri döndüm.
İstanbul'a mı döndün?
Evet. Kocan olacak adam tehdit etti beni. Adamları da zorla uçağa bindirdiler. Ama geri döneceğim. Bu sefer yalnız değil tabii.
Emre, sakın gelme. Ben seni tekrar arayacağım. Ben aramadan sakın gelme.
Ne zaman arayacaksın peki? Bu iş daha ne kadar sürecek? Sıla, sen daha durumu anlayamadın galiba. Senin emrinde şu anda 8.000 kişi çalışıyor. 7 tane fabrika senden direktif bekliyor.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk. Sıla? Alo? Kahretsin.
Rahatsız olma. Bir şey alıp çıkacağım.
Eşofmanlarını mı arıyorsun? Burada.
Niye taktın?
Kevser Hanım tak dedi. Karısısın sen onun. Kadını dedi. Ben de taktım. Hemen yatacak mısın?
Niye sordun?
Biraz sıkıldım. Yürüsek mi acaba? Merak etme, kaçmayacağım. Korumaların da gelir istersen.
E hadi. Yürümek istemiyor muydun?